Amcamın atölyesinde üç gün. O gün bayramdı ve Freddy bayramları hiç sevmezdi. Çünkü büyük babasının evine giderlerdi. Orası çok korkunçtu. Özellikle de amcasının çocukken kullandığı atölye. Halası, amcası ve kuzenleri de gelmişti. Kuzenleri ikizdi, Mike ve John. Amcası Andy, yengesi Eve, büyük babası Michael ve büyük annesi Sarah. Freddy bayramları sevmediği için dışarı çıkmak istedi. Annesi Emma almasını söyledi. Ama Freddy almadan dışarı çıktı. Sonra üşüyünce eve girmek istemediği için amcasının atölyesine girdi. Çok ama çok oyuncak vardı. Gözüne içine bir insanın sığabileceği mekanik bir tane ayı ilişti. Bu Freddy Fazbear'dı. Freddy'nin adaşı ve küçükken bütün oyuncaklarını aldığı Freddy Fazbear. O sırada babası Tim onu yemeğe çağırdı. Freddy de yarın gelip bakarım diye düşündü. Üç gün daha orada kalacaklardı. Freddy yemeğini yedi ve uyudu. Sabah olunca Freddy amcasının atölyesine gitti. Birinci gün. Freddy amcasının atölyesine girdi ve etrafa göz attı. Ve Freddy Fazbear'ın içine girdi. Sonra da dışarı çıktı ve aniden kapı kapandı ve kilitlendi. Freddy çok korktu ve birinin konuştuğunu duydu. Sen kimsin dedi korkuyla. Ses
Ben Freddy Fazbear.
Freddy'nin en sevdiği figürü oyuncaktı. Freddy Fazbear.
Burada nasıl ölmek istersin Freddy? Ha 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 ha.
Freddy nasıl mesela? Freddy Fazbear.
Sana üç seçenek sunuyorum. Freddy, birinci, susuzluk. İkinci, açlık. Üçüncü ise seni bıçaklayarak, bıçaklayarak öldürürüm. Hangisini seçiyorsun?
Freddy ben ölmek istemiyorum diye ağlamaya başladı. Freddy Fazbear.
Ama birini seçmek zorundasın Freddy.
Freddy.